tarlamı geldiğimde tarlamı kar yağmış sandettim. Mersem mermer atıklarını, pisliği, çamuru havuzlardan taşarak e, zeytinlerin kökünden 4 metre benim olduğu halde bütün tarlamın içini yayılmıştır. Haberim yok benim tapulu yeri 80 santim eninde 90 metre uzunluğunda e, 70 santim eninde temel açılmış. Bununla ilgili jandarmaya bildirdim jandarma savcılık kanalıyla e, kadastro verilen gönderdi inceleme yaptılar 540 metrekare yerime girmişler çamur atık e, mermen atıklarını hala daha buraya e, atmaktadır fabrikanın kenarında, dere kenarlarına e, boşaltmaktadırlar.